Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şişle örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı yedi ilmekten oluşuyor. yedi yedi şeklinde taktıktan sonra hemen modelimizin kurulumuna geçelim. Kenar ilmeğimi aldım ve buradan üç tane ilmeğimi düz ördüm. üç tane ilmeğimi düz ördüm. Örgümün arka yüzündeyim ve iki tane ilmeğimi ters ördüm. Tekrardan bir, iki, üç, dört ve beş tane ilmeğimi düz ördüm. Bu kenar kısımda bir kenar ilmeğimden sonra üç tane ilmeğimi düz ördüm ve iki tane ilmeğimi de ters ördüm. Kenar ilmeğimden sonra hemen tekrar yine beş tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar iki ters ve tekrardan bir, iki, üç, dört ve beş tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar iki ters, beş düz örerekten devam edelim. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. Hemen üçüncü düz örgüm dört ve beş tane düz örgüm ördüm. Tekrar iki ters ve tekrardan bir, iki, üç, dört ve beş tane düz örgü. Tekrar iki ters ve kenarda yine üç tane düz ördüm ve kenar ilmeği. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Ve burada yine üç tane arka yüzde düz örmüştüm. Burada yine tekrardan üç tane ilmeğimi düze çeviriyorum. Yani burayı haroşa yapıyoruz. iki tane düz örgümü örüyorum. Örgümün arka yüzünde ters örmüştüm. Ön yüzünde düz ördüm tekrardan. Bu aradaki beş tane arka yüzde düz örmüş olduğum ilmeğimi yine burada da düze çeviriyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrardan iki düz, beş düz. Yani bu sırada ilmeklerimizin tamamı düz oluyor. Ters ilmeklerimizi de düze çeviriyoruz. Aradaki beş ters ilmeğimizi de tekrardan düze çeviriyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim.
Ve son kenar ilmeklerimi de ördüm. Ve örgümün arka yüzündeyim. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra buradaki üç tane ilmeğimi geri tekrardan düze çeviriyorum. Ve ön yüzde iki tane düz ilmeğimi arka yüzde ters örüyorum. Ön yüzde düz olması için. Ve tekrar aradaki beş tane ilmeğimi geri düze çeviriyorum. iki, üç, dört ve beş. Tekrar iki ters ve beş düz örerekten devam ediyorum. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Tekrar iki ters ve beş tane düz örgümü örüyorum. iki ters, bir, iki, üç, dört ve beş tane düz ilmeğim. Bu aradaki beş tane ilmeğimiz haroşa olduğu için sürekli düz örüyoruz. bir, iki tersim. Tekrar kenardaki üç tane ilmeğim ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Yine kenar ilmeğimi aldım. Yine ters ilmeklerimi düze çevirdim ve düz ilmeklerimi de düz örerekten devam ediyorum. Bu sırada bakın bir, iki, üç tane haroşem olmuş oldu. Yine bu sırayı da ilmeklerimizi göründüğü şekilde örmeye devam ediyorum. Bakın bu şekilde. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi göründüğü şekilde örüyoruz. Yani bu sıramız tamamı düz örgü olmuş oluyor. Ve son ilmeklerimi de ördüm. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Yine kenar ilmeğimi aldım. Bu sırada da yine aynı şekilde üç tane ilmeğimi düze çevirdim. Geri tekrar iki tane ilmeğimi ters. Bu sıramızda yine bu şekilde devam ediyor. beş düz, Ve iki ters ilmeğimizi örerekten devam edelim. Örgümü her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde, gençlerimizde, anne yeleklerinde, hırkalarda, kazaklarda. Modelim hem bayan hem erkek hem çocuk örgülerinde uyum sağlayacak bir örgü modeli. Siz yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra bu şekilde modelimizi ve örgümün tekrar ön yüzüne geldim. Bu şekilde bir, iki, üç ve dört tane haroşamız olduktan sonra hemen modelimizi uygulamaya geçelim. Kenar ilmeğimi aldım ve buradan bir, iki tane ilmeğimi yine düz ördüm kenar ilmeğimden sonra. Ve burada bir düz ilmeğimle bir ters ilmeğimin ikisinin yönünü düz gelecek şekilde düzleyerekten sağ tarafa bir kesim yaptım. Bir doladım ve bir düz ilmeğimi ördüm ve aradaki iki, üç ve dört tane haroşa ilmeğimi ördüm. Burada yine bir düz ilmeğimle bir ters ilmeğimi ikisini birlikte soldan sağa doğru düz gelecek şekilde kesim yaptım ve bir arttırma yaptım. Diğer ilmeklerimi, düz ilmeğimi de düz ördüm ve diğer haroşa ilmeklerimi de dört tanesini ördüm. Beşinci ilmeğimle bir, e, altıncı düz ilmeğimi ikisini birlikte yine sağa doğru kesim yaptım. İki ilmeğimi birlikte ve bir arttırma işlemi yaptım. Sadece düz ilmeklerimizin sağ taraftaki ilmeklerimizden birer tane kesip aralarda arttırma yapıyoruz. Bakın burada da aynı şekilde bir arttırma yaptım ve diğer ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Ve yine burada bir ters ilmeğimle bir düz ilmeğimi düz olacak şekilde sağa bir kesim yaptım. Tekrar bir arttırdım ve yine diğer ilmeklerimi ördüm. Hemen yine iki ilmeğimi birlikte sağ kesim yaptım ve bir arttırdım. Ve diğer ilmeklerimi düz örerekten devam ettim. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğimi aldım ve buradaki Haroşelerimi yine haroşe şekilde ördüm ve iki düz ilmeğimin ortasında bir arttırma yapmıştım. Üçünü de bunun ters örüyorum. Örgümün arka yüzünde olduğum için üçü de ters. Ön yüzde düz, arka yüzde ters. Burada bu sırada da bu şekilde devam ediyoruz. dört tane haroşemizi ördükten sonra, çünkü bir tanesini kesim yaptığımız için beş ilmeğimizden dört tane kaldı ve diğer bir, iki ve üç tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Bu sıramızda bu şekilde örelim. Tekrar örgümüzün ön yüzünde modelimizi uygulayalım. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Ve burada bir ve iki tane ilmeğimi düz ördüm. Burada bir alt sırada kesim yaptığım için burada yapmayacağım şimdi. Ve hemen tekrar bir düz ilmeğimi ördüm. Bir doladım. Bir ördüm, tekrar doladım ve burada iki ilmeğimi birlikte sola doğru kesim yaptım. Tekrar iki tane ilmeğimi düz ördüm ve bunda da yine iki ilmeğimin yönünü düzelterekten soldan sağa doğru kesim yaptım. Tekrar bir doladım. Arada bir alt sırada arttırmış olduğum ilmeğimi de düz ördüm. Tekrar bir arttırdım ve yine burada da düz olacak şekilde iki ilmeğimi birlikte sağdan sola doğru kesim yaptım. Bu sırada hem sağdaki düz ilmeğimizin hem de soldaki düz ilmeğimizi keserekten burada e, bir alt sırada kesim yapmıştım. Burada yapmadığım için şimdi bu sırada da burada yapmıyoruz. Burada yapacağız uygulamamızı. Şimdi daha iyi anlatırım. Oraya geldiğimiz zaman hemen iki düz ilmeğimi ördüm ve tekrardan bir düz ve bir ters ilmeğimle ikisini birlikte sağ kesim yaptım. Bir arttırdım, bir düz ördüm, bir arttırdım ve iki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Bu şekilde devam ediyor bu sıramızda. Hemen arada iki düz ilmeğim, tekrardan ilmeğimin yönünü düzleyerekten sağ kesim, bir arttır, bir ör, tekrar bir arttır ve sola kesim. Tekrar iki tane aradaki ilmeğimi ördüm ve yine hemen sola kesim, bir arttır, bir düz ör, tekrar bir arttır ve burada da sağ tarafa kesim yaptım. Şimdi burada da iki ilmeğim kaldı, kenar ilmeğimle üç ilmeğim ve burada da kenar ilmeğimle birlikte üç tane ilmeğim kalmış oldu. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi göründüğü şekilde örelim. Örgümüzün ön yüzünde tekrar devam edelim modelimize. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve burada bir tane ilmeğimi düz ördüm. Burası haroşa olduğu için ve tekrar bir ters ilmeğimle bir düz ilmeğimi ikisini birlikte sağ tarafa hemen kesim yaptım. Ve bir arttırdım. Aradaki bir, iki, üç tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım ve iki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Ve tekrar bu arada hiç ilmeğimiz kalmadığı için hemen örmeden diğer bir ters ilmeğimizle bir düz ilmeğimizi ikisini birlikte yine soldan sağa doğru kesim yaptık ve iki tane düz ilmeğimiz yan yana gelmiş oldu. Tekrar bir doladım ve üç tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar doladım, arttırma işlemimi yaptım ve yine iki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Hemen ilmeğimin yönünü düzledim ve tekrar soldan sağa doğru kesim yaptım. Tekrar bir doladım ve aradaki üç tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar bir doladım. Yine iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Tekrar hemen yine diğer bir tane düz ilmeğimi kesim yaptım. İki düz ilmeğim yan yana geldi. Ve bir arttırdım. bir, iki, üç tane aradaki düz ilmeğimi ördüm. Tekrar bir arttırdım. Yine iki ilmeğimi birlikte. Bakın bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Hemen yine iki ilmeğimi birlikte soldan sağa kesim yaptım. Bir arttırdım. Aradaki üç düz, tekrar bir arttır ve yine iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım ve burada birer tane ilmeklerimi ördüm ve örgümün arka yüzünde bu sırada ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Bu şekilde arttırmış olduğum ilmeklerimi de ve diğer ilmeklerimi de ters örerekten devam ediyorum. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örelim gelelim.
Ve modelimizin birinci kurulumu bu şekilde. Şu anda ikinci kurulumunda hemen göstereyim. Aslında buranın tekrarı. Yine bu sırayı da göstereyim. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve buradan üç tane ilmeğimi ters ördüm. bir, iki ve üç. İlk baştaki gibi. Tekrardan iki ilmeğimi düz ve beş tane ilmeğimi ters. bir, iki, üç, dört ve beş. iki, dört, beş. Tekrar iki ilmeğimi düz ve beş tane ilmeğimi bir, iki, üç, dört ve beş tane ilmeğimi ters. iki, dört, beş. Tekrar iki ilmeğimi düz ve yine bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar iki düz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki düz. Tekrardan bir, iki ve üç tane düz ilmeğim ve kenar ilmeğim. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Yine bir, iki, üç, dört tane haroşemiz olduktan sonra tekrardan yine bu şekilde uyguluyoruz. Düz ilmeğimizi düz, aradaki ters ilmeklerimizi de haroşe örerekten devam ediyoruz. Ve modelimin büyük hali bu şekilde. Bakın, birbirinin tekrarı. dört sırada bir, yani dört tane haroşemiz oluştuktan sonra modelimizi uyguluyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Ve burası da örgümün arka yüzü ve burası da ön yüzü. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım anlatabilmişimdir. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.